Söylüyorum yani kaybedilmeyen bir oyunla çocuklarımızı hayata hazırlıyoruz ve bu çocuklar pamuklar içerisinde büyütülüyor. Yani ciddi bir ebeveyn sorunu var bu çağda. Bu çocuklar hiç kaybetmiyor, hiç yokluk çekmiyor, hiç sıkıntı çekmiyor, hiç hayır kelimesi duymuyor. Sonra ben mesela işte hayatın önemli bir bölümünde şirketlere gidip konuşmalar yapıyorum. Bu yeni çağı anlatmaya çalışıyorum, anlamaya çalışıyoruz birlikte. Bana ön toplantıda hep anlatılan ne biliyor musun? Ya bizim şirkette çalışanlar çok mutsuz, hiç motive değiller, hiç sadakat yok, hemen şirketten ayrılma peşindeler falan filan. Neden? Çünkü tatmin olamıyoruz. Gerçekler bizi artık tatmin etmiyor. O kadar yapay bir dünyada büyümüşüz ki, daha doğrusu büyütülmüşüz ki, gerçeklerle karşılaştığımızda birisi bize dediğinde ya bunu söyledin ama bu yanlış, bu olmamış, bu yaptığın benim istediğim gibi değil, git bunu bir daha yap, git bunu bir daha, şoka giriyor, depresyona giriyor. Yani buradaki bence teknolojik boyutta şu, teknoloji özellikle sosyal medya bize yeni akçeler kazandırdı. Parasal karşılığı yokmuş gibi görünüp paradan çok daha bizim için önemli olan, mesela Instagram'daki takipçi sayısı gibi, Twitter'daki alınan retweet gibi, bunların bir parası turası yok. Fakat paradan daha tedirgin harcıyoruz bunları. Facebook'ta bir şey beğenmeden önce 1000 tane muhasebe dönüyor. İşte ben onu beğenmiştim, o benimkini beğenmemişti. Şimdi ben de onunkini beğenmeyeyim ki o benim bir daha bir şey beğenirse şey yapsın. Ben onu beğenirsem şimdi arkadaş benim beğendiğimi niye beğenmemiştin de onunkini beğen. 1000 tane muhasebe, bas geç ya. 2 saat sonra hiçbir karşılığı yok bunun. Ama bir yeni akçe ve bu öyle bir dopamin salgılıyor ki cep telefonunda bir sinyalin yanıp sönmeye başlaması, o ışığın yanıp sönmeye başlaması, hangi yiğit ona bakmadan durabilir? Yani bu mesela klinik deneylerde rulet makinalarındaki dopamin salgısı veya o tek kollu haydutlar var ya slot makinalarında, bunu tetiklediği ortaya çıkmış.
Daha ilginç bir şey söyleyeyim mi Serdar?
Yani bir mesaj sesi duyduğumuzda dayanılmaz bir dopamin, acaba ne oldu, piyango mu çıktı vesaire ruhuyla bakıyoruz.